Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Burçin bugün ne yapıyoruz?
Takipçilerimizin istediği bir videoyu çekiyoruz.
Evet.
Yani nasıl bir video denilir bilmiyorum. Takipçimiz yaz- yazmış. Videomuz şu arkadaşlar. Buket bizi ba- bantlayacak her yerimizi. Biz de çıkmaya çalışacağız.
Yani kurtulmaya çalışacağız.
Evet. Kim iyi kurtulursa kazanmış olacak, bu kadar.
Sence Buket'ten önce kim kazanır, tahmin et.
Ben mi Tuğçe mi?
Arkadaşlar siz de tahmin edin.
Kim kazanır?
Bilmem ki.
Bir tane söyle isim işte.
Ben arkadaşlar saçımı şimdiden toplayayım.
Ben de.
Çünkü komple bantlanacak.
Aynen.
Topuz mu yapsaydım ne yani?
Bak nerede?
Yukarıdan toplayayım.
Saçımı bantlamaz ya, ben dışarıda bırakırım. Ben bunu çıkaracağım. Çünkü bu beni rahat hareket ettirmez. Altta ne kadar iyi duruyor.
Ay saçım.
duruyor. <laughs> Bu kedinin oturuşuna bu kadar alt kameraya bak. <laughs> Bunu şuraya atalım. Hadi Buket bantlamaya başla birimize.
Anne bak.
Arkamızdaydı. Bant biterse.
Önce benim bantlasın.
Dur ben bir tane daha bant getireyim gelin. Sen Tuğçe'ye başla.
Bitmez ya.
Arkadaşlar. Sizce kim kazanır? Tahminlerinizi yoruma bekliyorum. Burçin'i bekliyoruz. Burçin'i bekliyoruz. Ve poz veriyorum. Git ayaküstü atabilirsin aşkım. Çorabımıza bak. <laughs> Arkadaşlar çorabım.
Ayak.
Önce kolunu böyle yapacaksın. Şöyle, böyle önce boynunu böylemesine. Önce vücut. Sonra ayak.
Nasıl yani anlamadım. Önce kollar.
Sen buradan bak. Burçin bantlamaya başlasın değil mi?
Başlasın.
Önce kollar.
Burçin göstersene, anlamadı.
Eller mi?
Nasıl?
Eli en son.
Eli en son ilk.
Bilekliği çıkartsak mı ne kopar?
Hayır, eli yapmasına gerek yok. Az önce benim diğer videoda bilekliğim koptu arkadaşlar.
Tamam.
Hep böyle başlayacaksın. Ben göstereyim sana.
Sen benim bantla, senin de Burçin o şey bak.
Omuzda, omuz hizasından başla şöyle.
Bacağım.
Bir katabiliyor musun? Katabiliyor musun? Nasıl? İsteyen böyle video.
Aa, deniz soyulacak Buket. Ne yaptın?
Kendine mi yapacaktım?
Evet yap yap. Oha arkadaşlar ama bacağım çok acıyacak bunu çıkartırken.
Dize kadar çık. Katabilirsin değil mi dediğimi? İsteyen arkadaşlarım böyle yorumları katabilir misin önce ilk başta? Arkadaşlar edit, editlemeyi Tuğçe biliyor.
Tamam yeter Buket.
Ben yeni yeni öğrendiğim için.
Arkadaşlar deniz kızı oldum, açamıyorum bacağımı.
Peki bunu yetsene.
Şimdi <laughs> yapamıyorum.
Yapamam.
Ah.
Aa, çok kötü. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın.
Elini sonra bak.
Bir dahakine bu keti bantlarız. Saçını da.
Elini bantlamayacağım.
Elimi bantlarsan açamam ki.
Elini bantlamayacağım. Ha.
Buket şunu bir tokayı verebilir misin?
Bir de böyle kalır. Buket duymuyor arkadaşlar. Hadi başla. Kamera kurduk çünkü. Buket bunu koparamaz çünkü dişlerinde telleri var.
Oha!
Telini göster Buket, tişörtünle aynı renk.
Ayağını.
Telini göster dişlerini yakından. Evet gördüler, gel. Bacağının bu köşesi at bence.
Dur şu çorabımı fazla çekeyim ki.
Şu üst, şu üst üste yap Burçin.
Fazla çekeyim ki.
Altın gözükecek.
Tamam. Belki şort ki.
Şort mu?
Evet. Ben böyle rahat olamam ki, neyse.
Ayağa kalkmaya çalışalım mı Burçin açmadan önce?
Ayağım ben şuna sırtıma kalktı.
Allah ben çok kötü.
Bize kadar.
Diz kapanmış şuna kadar.
Nereye kadar?
Az önce diz kapanmış şimdi.
<laughs>
Bir hiç böyle şey yapacağımı tahmin gelir miydi?
Ne?
Böyle video. Bu videoya arkadaşlar sizler için saklanıyoruz.
Bize de sürpriz oldu.
Nedense alt taraftaki kameraya gözüm dalıyor işte, unutuyorum. Tamam tamam.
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 Sen daha gitsin.
Göster kameraya.
Buket sen otur yanımıza. Say başlayalım aynı anda.
Ay. Bir şey diyeceğim. Keşke araştırsaydık nasıl. Oha bacağımız çok kötü.
Bir kez sayabilirsin. Bir, iki, üç.
Ne, ne sayacağım?
Aç, açacağım.
Bir, bir, iki, üç.
Oha. Oha ben kaldım.
Açma yerini nereden buldun?
On kaçın.
<laughs> Benimki açılmıyor. Arkadaşlar çok kötü.
Bacağım ağrıdı.
<laughs> Dolaştı.
Aa, yapamıyorum.
Açamadım. E bu arkama dönmez ki benim.
Kolum ağrıdı, inanır mısınız?
O ayağım boşladı.
Kolum ağrıdı.
Ayağım boşladı.
O kolum acıyor.
Ne?
Çok kötü.
Aa çok kötü.
Biz niye böyle bir şeye kalkıştık? Biraz buraya kayayım da Buket de gelsin.
Arkadaşlar Burçin dedi ki arkadaşlar istemiş bu videoyu çekelim.
Olsa hiç böyle bir video yoktu aklımızda. Ay. Oha, ay içimi çekti arkadaşlar.
Kolum kesilecek.
Oha Buket bacağıma bak nasıl olmuş.
Ah.
Neyse Türk ayağı kurtardı.
Altın.
Çevirmek var mı?
Altın gözükecek. Oha kedi.
Olmuyor. Buket ama sen benimkini altın mı bıraktın?
Bakar mısın? Bir bacağını çok yapmış. Çıkmıyor.
Oy, kolum yetişmiyor. Arkadaşlar öldüm.
Uykum geliyor benim.
Buket bize işkence.
Ay kolum çok kötü ağrıyor.
Ben çıkarttım arkadaşlar. Ama bunun ucu nerede? Bunu nasıl yapacağım?
Ucunu benim mi yapacaksın?
Bir şey diyeceğim, benim çok kötü ağrıyor, ağlayacağım.
Yapamadım ben arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, bana daha çok yapmış.
<laughs> İkiz kolun acıdı.
Acıyor zaten.
Ya kurtarın beni. Çıkmıyor.
Bir şey diyeceğim, ben böyle kaldım.
Oo, yüreğim sıkıştı.
<laughs> Kalbim sıkışıyor.
Gözlerine yapıştı.
Aa, bunun ucu. Buket yemiş.
Ne? <laughs> Yiyorlar artık. <laughs> Acısı kanadı galiba.
Çıksana be.
Ucunu buldu valla. <laughs> Ama <laughs> koptu.
Ay Buket. Arkadaşlar burası zor.
Eldiveni de getir istersen.
Ah parmağım.
Elini getir.
Aa.
Elini getir.
Aa. Aa.
<laughs> Ne oldu?
Parmağım gitti.
Arkadaşlar oha Tuğçe nasıl yapıyor? Sen yardım mı ediyorsun?
Yok be.
Ben nasıl edeceğim?
Bunu arkama yetişmez ki.
Sen yardım vereceğim diyor.
Ama bir şey diyeceğim, niye olmuyor?
Arkadaşlar bu ne? Olmuyor.
Arkadaşlar az kaldı. Ayağıma. Çorapla çıkacak.
Aha, o elinde çıkarsa kolay.
Allah Hayır hayır.
Aldım lan.
Evet, Tuğçe kurtarma gücü. Eli arkaya yetişmeye başladı. Bu için, bu için bandı yiyor.
Ama Buket benimkini çok yapmışsın. Açamıyorum.
Abi arkadaşlar şimdi gömleğimi çıkaracağım ya. Hayır bunu Tuğçe kazanmamalıydı. Bence beni çok bantladı.
Neden ben? Hayır arkadaşlar görüyor arkadaşlar kim daha çok çabalıyor? Yorumlara yazdım, baksana elim kıpkırmızı.
Daha var karşımda.
Buket ne yaptı? Beni paketlemiş arkadaşlar. Oha.
Kalbim sıkıştı. Vallahi bugün kalbim gitti ya. <laughs> İşkence videosuna hoş geldiniz. Şu an işkence görüyoruz. Kendi kendimize.
Kazağıma yapışmış. Bakar mısınız?
Atlayacağım bugün. Kollarım acıdı. Tuğçe bir kere destek çıkıyor zaten daha. Çok var.
Bitti. Nasılım? Maşallah arkadaşlar, bitirdim ben. Ve ben kazandım. Kollarıma bakar mısınız? Size yakından göstereyim. Arkadaşlar şurası da şöyle.
Acı ben kaybettim. Buket açabilir mi artık?
Buket şunu açsana, bir kollarımı göstereyim, bileklerimi.
Arkadaşlar Buket açsın bence çünkü ben kaybettim.
Kollarım gitti ya, bakar mısınız?
Ay. Tuğçe açsana beni. Bak Buket bile açamıyor. Ben nasıl açayım?
Aç, açıyorum ki bak.
Ben nasıl açtım? Bak. Al. O kalbimi sıkıştırıyorsun.
Ne kadar beceriksiz çıktı arkadaşlar.
Ama çıkmıyor.
Oha, senin gömleğine yapışmış bence. Bende kazak var diye şanslıyım.
Ondan. Ee,
Çıkmıyor ki. O zaman bu haksızlık oldu.
Tamam. Burçin arkadaşlar şu an korse giymiş gibi oldum. <laughs> Kal.
Çıkmıyor ki.
bıçak gerekiyor galiba.
Makas.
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 Aa, çıktı. Arkadaşlar bence bu oyunun kazananı yok.
Hayır kazandım ama ben yemeğimi açmadım mı Buket?
Ver ver. Buraya hat kes, buraya hat ben keseyim.
Buket kazanmadın mı?
Ver Tuğçe.
Buraya hat keseyim.
Buket
Dur şöyle kes.
Dur, buraya hat.
kessin Buket.
Tamam. Al kes.
Buraya hat.
Elinden alsana.
Bereketim mi kaçıyor Buket?
Ne bileyim.
Şimdi benim bir yerim, yerim kesecek.
Dur, elini çek.
Arkadaşlar kolumda güç kalmadı. Gerçekten.
Bak arkadaşlar bunlar da açamadı.
Hayır, uğraşmamak için.
Açtık bak.
Be zor ya.
Gördün mü? <laughs>
Kanatlarım var gibi hissediyorum şu an.
Benim kol kasım ağrıyor.
Uçuyorum.
Ortaya geçeyim ben konuşalım. Gel yapalım, şunu ayağa kalksana bir. Yuppi.
Evet arkadaşlar. Aa bunlar top haline getirelim bari. Kim yaparsa o kazansın.
Hayır öyle bir şey yok.
Hadi yap, elindekini yap sen.
Tamam getirdim.
Top haline getireceğim.
Kim daha güzel olursa. Yaptığımız şeye bakar mısınız? Benimki böyle oldu.
Dur hangisi güzel olursa o kazansın.
<laughs> Gitti.
Yok olmadı.
Hayır öyle bir şey yok arkadaşlar. Kazanan benim. Çünkü ben önce çözdüm kendimi. Burçin çözemedi. Burçin şanssız çünkü gömleğine yapışmış arkadaşlar.
Maalesef.
O kadar kötü ki.
Çıkmıyor. Makasla çıkardık.
Ben şanslıyım. İyi ki bu kazağı giymişim gömleğin üstüne.
Ama bence bu haksızlık oldu.
Çok şanslıyım. Hayır haksızlık değil. Ben de memnun açtım arkadaşlar. Bütün gücümü kullandım bence.
Buket haksızlık mı oldu?
Hayır, haksızlık olmadı. Gömleğine yapışmış senin, ondan açamadım.
Yoksa bassam bir de mi Buket?
Hı.
Kıpkırmızı arkadaşlar. Bizim videomuz buraya kadardı.
Evet arkadaşlar.
Ne tür videolar istediğinizi arkadaşlar mutlaka yorumlara belirtmeyi unutmayın. Abone olmayı, like tuşuna basmayı arkadaşlar unutmayın.
Aynen.
Instagram'larımızı arkadaşlar şuraya bırakıyoruz.
TikTok hesaplarımızı da.
TikTok'ta arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.